Merhaba Tekno Bilim Adamı'na hoş geldiniz. iPhone bataryanızın sağlığını nasıl uzun süre koruyabileceğinizi merak ediyor musunuz? İşte size iPhone'unuzun bataryasını korumanın 5 basit yolu. 1. Aşırı şarjdan kaçının. İlk olarak, telefonunuzu gece boyunca şarjda bırakmayın. Aşırı şarj, bataryanın ömrünü kısaltır. Şarj seviyesini %80'in üzerine çıkarmak yerine, %20 ile 80 arası tutmaya çalışın. 2. Isı faktörüne dikkat edin. Yüksek sıcaklıklar bataryanız için tehlikeli. Telefonunuzu doğrudan güneş ışığına maruz bırakmayın ve oyun oynarken ya da şarj ederken aşırı ısınmasına izin vermeyin. 3. Orijinal şarj aletlerini kullanın. Kalitesiz ve orijinal olmayan şarj aletleri bataryanıza zarar verebilir. Apple'ın kendi şarj aksesuarlarını veya sertifikalı alternatifleri kullanmaya özen gösterin. 4. Düşük güç modunu kullanın. Bataryanızı daha uzun süre kullanmak için iPhone'unuzun düşük güç modunu etkinleştirin. Bu mod batarya ömrünü uzatır ve gereksiz arka plan uygulamalarını kısıtlar. Eğer bu ipuçları işinize yaradıysa, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bataryanızı korumanın daha fazla yolunu öğrenmek için takipte kalın.